Bugün burada toplanmamızın amacı Doğu'da sizin de bildiğiniz gibi 7 Haziran seçimlerinden sonra yaşadığımız olaylar neticesinde askerimiz ve polisimiz çok ciddi anlamda terör örgütüyle mücadele içine girmiştir. Bu mücadelede orada bizim için savaşan asker ve polis abilerimize, kardeşlerimize bizlerden de onları devamlı olarak hatırladığımızı, unutmadığımızı göstermek amacıyla bir kampanya başlattık ve kadın kollarımızın ve tüm teşkilatımızın da desteğiyle onlara birer hediye paketi hazırladık. Bu sebeple toplanmış bulunmaktayız. Onların her zaman yanında ve arkasında olduğumuzda bu şekilde belirtmek istedik. Ve gençlerimize de okuldaki çocuklarımıza da birer onlara mektup yazmasını istedik. Ben size buradan bir tane mektubumuzu örnek olarak okumak istiyorum. Ve daha sonra da inşallah hayırlısıyla paketlerimizi Nusaybin'e, orada çalışan polis ve asker abilerimize, kardeşlerimize göndererek onların da moral motivasyonlarını en üst düzeye çıkarmak için çabalarımızı göstereceğiz. Sevgili polis ve asker abilerim, öncelikle sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sizler orada Bedrin aslanlarının, Fatih'in askerlerinin 21. yüzyıldaki halisiniz. Bizler her gece yatağımıza yattığımızda Filistin'deki, Suriye'deki kardeşlerimizi gibi acaba gece uyurken evime bomba düşer mi? Evim buldozerler tarafından yıkılır mı korkusuyla yaşamıyorsak bu sizlerin sayesindedir. Biz her gün anne babamıza sarılırken siz oraya bir daha anne babanızı, eşinizi, çocuklarınızı görmemeyi göze alarak gittiniz ve gözünüzü kırpmadan şehit oldunuz. Yeri gelmişken söyleyeyim, benim de en büyük hayalim şehit olmak. Ben sizlerin orada Allah'ın izniyle o itleri bitireceğinize eminim. Allah yardımcınız olsun. Orada mahşer yaşıyorsunuz. Ama bunu düşündükçe aklıma Tevbe suresinin 40. ayeti geliyor. La tahzen innallaha meane. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Allah inananların yanındadır. Siz orada düşmanı yeneceğinize gerçekten inanıyorsanız Allah sizinledir. Yanında Allah olan bir ordu kaybeder mi? Kesinlikle kaybetmez. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Diye bir kardeşimizin, İmam Hatip Okulu'ndan bir kardeşimizin mektubu aradan seçip almadık, rastgele aldık ve bu duygularla biz de bu Kardeşlerimize moral motivasyon olması açısından bu hediyelerimizi göndereceğiz. İnşallah onlar da en kısa sürede bu terör belasından bizleri kurtararak ülkemizi daha yaşanılabilir, daha müreffeh bir Türkiye, daha güçlü bir ülke haline getirmekte bizlere yardımcı olacaklar. Biz onların her zaman destekçisiyiz ve yanındayız. Allah'a emanet olun.
Başkanım da bahsettiği gibi aslında bugün gönderdiğimiz malzemeler çok fazla bir şey ifade etmese de sadece askerimizin her zaman yanında olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Başka Türkiye yok. Bu anlamda Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle bu memleketin, bu milletin, bütün annelerimizin, annelerin gözyaşı dinsin adına, bu memlekete sahip çıkmak adına bütün askerlerimize Uşak'tan selam gönderiyoruz. Bütün hanımlarımız biraz önce kutular hazırlarken gerçekten çok duygusal anlar yaşadık. Kim işte mektupları koyarken kim okur acaba, hangi kardeşimiz okur dedik. Bunları kim yer, bizi kim anar? Gerçekten inşallah buradan gönderdiğimiz bu mektuplar ufak da olsa onları hatırladığımızda hiçbir zaman askerimizi unutmadığımızı onlara hatırlatırız diye düşünüyorum. Emeği geçen tüm hanımlarımıza ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Ve sadece Uşak'ta değil, AK Parti olarak tüm teşkilatlarımız 81 ilde de anne çalışmaları yaptılar. Bugün biz de Sayın Başkanımızın başkanlığında teşkilatı olarak böyle bir çalışmaya imza attık. İnşallah başkanımın devamı gelecek. Bugün Nusaybin'e gönderiyoruz ama inşallah Türkiye'nin sadece bir noktası bizim için canımız. Sadece orada belki bugün bir savaş demeyeyim ama çatışmalar var. Ama biz de hepimiz burada canımız yanıyor. Türkiye'ye hep beraber sahip çıkacağız. Başka Türkiye yok diyoruz. Bundan sonra da Türkiye'nin neresinde olursa olsun Uşak'tan her türlü desteğe, her türlü hanımlar olarak sahip çıkmaya hazırız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Uşak'tan tüm askerlerimize selamlar iletiyorum.